Merhabalar dostlar, arkadaşlar on sekiz Ekim iki bin yirmi dört onu on üç geçe kamu aydınlatma platformuna Kardemir, Karabük Demir Çelik Sanayi ve Ticaret A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Bakın bu haberle ilgili en azından kısmen de olsa gübre fabrikalarına bir bakın grafiğine arkadaşlar. iki bin on dokuz iki bin yirmi senesinde yaklaşık sekiz lira olan hisse iki bin yirmi üçün arkadaşlar sonlarına doğru dört yüz liraları geçti. Yani yaklaşık elli kat artan bir hisseden bahsediyoruz. Belki bunda da bu potansiyel olabilir. Belki hikayeleri bir kısmı benziyor ama arkadaşlar sadece hani gözünüze canlansın diye söylüyorum. Şimdi özel durum açıklaması maden sahaları hakkında diye geçiyor. Bakalım inşallah geleceğin gübre fabrikası olur. Özel maden işletmecinin stratejik hedefler arasında alan şirketimiz kendisine ait ruhsat sahalarını özel maden işletmeci için araştırmalarını sürdürmektedir. MAPEG Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından geçtiğimiz ay açılan ihalelerde Balıkesir, Kütahya, Sivas ve Kırıkkale'de bulunan on bir maden sahasının işletme hakları şirketimiz tarafından kazanılmış olan bu sahalardaki bakın önemli rezerv tespiti için ön etüt çalışmalarına başlanmıştır. Çalışma yapan saha, yapılan sahalar demir cevherinin yanı sıra bakın burası önemli arkadaşlar. Bakın demir cevherinin yanı sıra bakır, altın ve polimetal potansiyeline sahip olan toplam on bir bin dokuz yüz otuz dokuz hektarlık bir alanı kapsamaktadır diyor. Burada tabii ki arkadaşlar en dikkat çekici kendisi için demir cevherinin dışında altın arkadaşlar. Bakın sihirli kelime ne burada? Altın. Gübre fabrikaları ve altın. Kardemir ve altın arkadaşlar. İnşallah benzer durumda olurlar. Ama bu durum gerçekleşirse, bu hikaye gerçekleşirse şu anda arkadaşlar gübre fabrikasının elli katı arttıran belki de bunu arttırabilir. Hayırlısı bakalım zaman içerisinde göreceğiz. Hikayesi olan bir hisse olarak karşımıza çıkıyor artık. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.